Poşet vereyim sen küçük. Kilosuna ne kadar dedi? Kilosu 13. 13. 13.
Pazar poşetini alan vatandaşlar semt pazarının yolunu tuttu. Peki pazarda son durum ne, fiyatlar ne durumda? Gelin hep birlikte bakalım. Bugün pazar var. Pazara gittiniz mi? Fiyatlar ne durumda?
Pahalıydı ama pandemi nedeniyle pahalı yani. İyi olur inşallah. 2023'ü atlattığımız zaman iyi olacağımıza eminim.
Eminsiniz. Urfalılar şu an isot çıkaramadı. Isot ne durumda?
Yani pahalı.
Çıkardınız mı siz?
Çıkardım.
Ne kadara? Oldukça yüksek olduğu söyleniyor.
He, 15 kilo 15.
15 liraya.
He.
Geçen yıl ne kadaraydı?
Geçen yıl buna göre daha ucuzdu.
Daha ucuzdu.
Daha ucuzdu.
Vatandaşların o halde alım gücü etkilendi.
Tabii.
Pazar fiyatları çok yüksek. Alışveriş yapamıyoruz. Alım gücümüz çok azaldı. Ben memur olmama rağmen ben bile geçinemiyorum yani. Teşekkür.
Bir asgari ücretle geçinenler var.
Aynı asgari ücretle Allah yardım etsin.
Geçinebiliyorlar.
Evi kirada olanlara Allah yardım etsin. Durum çok kötü gerçekten.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatları pazar iyi.
İyi mi?
He, uygun. Patlıcan 5K, domates 5K. Yani öbür haftalara göre biraz iyi.
Öbür haftalara Vatandaşın alım gücü etkileniyor mu bu fiyatlardan?
He. Bence sıkıntı yok ya. Millet bak karabalığa bak. Ben geçen haftada, evvel haftada İstanbul'daydım. Aynı fiyat.
Fiyatlar aynı.
Ha.
Peki haftalık pazar alışverişinde ne kadar, fiyatlarında son durum ne?
Son iyidir abla.
Fiyatlar yüksek değil mi?
Yok, yüksek değil, normaldir.
Normal.
Evet. Çok normaldir.
Peki bazı vatandaşlar diyor ki haftalık 400 lira, aylık yaklaşık 2000 lira pazar alışverişine para veriyoruz.
Daha normaldir abla sen. Şu anda bu durumlar normaldir.
Vallahi fiyatlar biraz pahalı. Yani sebze biraz ucuzlamış ama meyve biraz pahalı yani. Geçen yıla göre %100 fiyat farkı var.
Vatandaşın alım gücünü etkiliyor mu?
Ya ister istemez etkiliyor. Hani bizim gelirimiz çok da kötü olmadığı için biz çok fazla şey etmiyoruz ama yani vatandaş tabii etkileniyor. Yani mesela bu saatlerde normalde pazar daha kalabalık olurdu. Adım atılamazdı. Şimdi insanlar herhalde akşam pazar kapanmasını mı bekliyor artık, ne yapıyorsa onu bilmiyorum.
Peki haftalık pazar alışverişine ne kadar gidiyor bir hafta?
Valla yaklaşık olarak sadece işte aldığımız sebze meyveler falan herhalde bir 400-500 gidiyor.
Aylık yaklaşık 2000 liraya mal oluyor.
Muhtemelen o kadar oluyor.
Pazarda fiyatlar sence nasıl?
Normal.
Normal.
Pahalılığı da kendi kendimize yapıyoruz yani.
Nasıl?
Hükümetin hiç bunda bir etkisi yoktur. Ben sen o yapıyoruz.
Bu pazardaki pahalılığın
Normal. Normal yani.
vatandaşın alım gücünü etkiliyor mu?
Zannetmiyorum. Etkilerse bu kadar kalabalık olmaz.
Haftalık pazar alışverişine ne kadar gidiyor ortalama?
200 veriyorum. Evet.
İyidir. Nasıl diyeyim yani. Her haftanki gibi.
Zamlara mı alıştınız, fiyatlar normal mi?
Valla zamlara alıştık zaten de. Fiyatlar da o zamlara göre yani normaldir yani.
Ne kadar gidiyor?
Valla haftalık 150-200 yani gidiyor yani.
Geçen hafta domates ne kadardı, bu hafta ne kadar?
Aynı 6'dı, 6,5'tu. Bu hafta da 5, 6. Ya bir domates de çok fazla değil. Biber mesela pahalı. Biber yani alınmıyor. Patlıcan normal. Yani odur işte.
Mevsimine göre normal diyorsunuz fiyatlar.
Mevsimine göre odur yani.
Alışverişine çıkmışsın. Fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar hepsi aynı durumda kızım. Yani bir alınacak bir durumda da yine Allah yesin.
Bir durumda değil. Alım gücünü zorluyor.
E tabii zorluyor ya. Ben emekli bir adamım ben.
Aylık ne kadar veriyoruz pazara her hafta her hafta?
Aşağı yukarı 300 bin lira gidiyor hafta hafta.
Yani aylık 1200 lira pazara veriyorsun.
En az 300 liradan aşağı düşmüyor. 300 liradan aşağı düşmüyor. Yani 300 normal, en azını söylüyorum. Ha,
Her şeyi almaya kalkarsan daha fazla.
aldıklarım budur göz önünde mesela bunlar 150 lira oldu. Ah, bir dakikada yani bir şey değil yani.
Vallahi hiç iyi değil.
Fiyatlar ne durumda şu an?
Ateş pahası. He.
Geçen yıla oranla geçen yıl bir pazar alışverişine bir haftalık ne kadar gidiyordu? Şu an ne kadar gidiyor?
Geçen sene yani. Geçen sene 100 liraysa bugün 300 liradır. Aynen.